Selamun Aleyküm arkadaşlarım. Bugün İhlas Suresinde dikkat etmemiz gereken konuları deneyeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Kul derken gaf harfi kalın. Kul, kül, gül olarak ince okumuyoruz. Kul huvallahu derken lafzatullah'taki lam la olarak kalın okunur ve bir elif miktarı uzatılır. Huvallahu ehad dedik ve durak geldiği için son harfte cezim üzerine duruyoruz ve burada dal harfi cezimli olarak geldiğinde çoğu arkadaşım ehat sanki T harfi varmış gibi okuyorlar. Bu yanlıştır. Dikkat edelim. Ehad. Kul huvallahu ehad. Allahu samed. Şimdi elif harfi ince e, lafzatullah'taki lam la olarak kalın okunur ve bir elif miktarı uzatılır. Sat harfi kalın sa ve sonda da cezim üzerine duruyoruz. Allahu samed. Lem yelid. Dal harfindeki cezime dikkat edelim. Lem yelid ve lem yulad. Burada y harfi bir elif miktarı uzatılır. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu. Şimdi cezimli olan nundan sonra lam harfi geldiği için burada idgam bila gunne tecvid kuralı var. O yüzden cezimli olan nunu okumuyoruz. Kefi lama tutturup lamda da sanki şedde varmış gibi okuyoruz. Ve lem yekun lehu derken h zamiri bir elif miktarı uzatılır. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Yine durak geldiği için dal harfinde cezim üzerine duruyoruz. Ve lem yekun lehu küfüven ehad. Arkadaşlarım böylece bugünkü dersimizi bitirmiş olduk. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.